İyi günler değerli dostlar, kanalımın değerli takipçileri. Bugün 6 Temmuz 2025, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görüntüde görüldüğü üzere çekirdekten büyümüş, yerinde büyümüş kiraz ağacına, yerli kiraz ağacına göz aşı tekniğiyle dallı göz aşı yapacağım arkadaşlar. Bunun için kullanacağım ağacımın 4 tane, bakın görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4 tane dalı var. Bunun için aynı şekilde kullanacağım göz materyalim arkadaşlar. Bu şekilde bildiğimiz, meyvesini gördüğümüz ismine doğru Ziraat 900 kirazımız ıslak bez arasında getirdim. Bugün burada aşı yapacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle gözlerimi temizleyip, dallarımı temizleyip aşıya hazır hale getireceğim. Daha sonra da şöyle arkadaşlar aşıya hazır hale getireceğim. Daha sonra da göz aşı tek tek dal dal takacağım arkadaşlar. O şekilde bunu paylaşacağım. Her zamanki gibi bu iş için kullanacağımız aşı malzemelerimi saymakla başlıyorum. Keskin bir aşı makasım, silikon elastik aşı bağım ve T göz aşısı bıçağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın mahmuzlu. Temizleyip gözlerimi, dallarımı aşıya başlayacağım. Şu şekilde temizlik yapıyorum. Aynı zamanda da bunları yapraksız bırakmıyorum ve gözü takacağım bölgeyi belirleyip orayı temizliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Komple yapraklarını almıyorum. Yapraksız bırakmıyorum. Bakın şöyle temizledim. Bu şekilde arkadaşlar. Anacımı aşıya hazır hale getirdim. Şimdi tek tek gözlerini takacağım öncelikle. Daha sonra da önce hepsini bir gözleri takacağım. Daha sonra bantlarını saracağım. Şu şekilde. T'mi yaptım. Daha sonra ismine doğru bildiğim kiraz Ziraat 900 gözümü aldım arkadaşlar. Bakın gözüm böyle yaklaşık 1,5-2 santimetre üzerinden kestim. Daha sonra aldım.
Şu şekilde odunsu dokuyu ayırıyorum arkadaşlar. Odunsu dokuyu gözden ayırdım. Bakın gözün arkası dolu. Daha sonra şu şekilde bıçağımın yardımıyla sağ sol yapıyorum. Ve arkasındaki mahmuzluğa aşağı doğru bir kanal indirdim. Şu şekilde sağ sol yaptım. Elimi aşağı doğru gözü indirdim arkadaşlar. Gözün fazlasını aldım. Şu şekilde. Gözüm yerine oturdu arkadaşlar. Göstereyim. Şimdiki yerinde duracak. Beklemesinde mahsur yok. Diğer gözleri taktıktan sonra hepsini bir bantlayacağım. Şu bir diğer gözüm. Çizgimi çizdim. Sağ tarafı kaldırdım. Sol tarafı kaldırdım. Bunlar adı üstünde T göz aşı arkadaşlar. Kendinden büyümüş bir ağacımız. Kendinden tohumdan yerinde büyümüş bir ağacımız. Buna şu şekilde Ziraat 900 aşısı göz yapıyorum. Şöyle. Bıçaklarımız da keskin. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. T göz aşı da bir sürgün göz aşı yöntemi. O yüzden ağacımızın aşı zamanında kabuğunun kalkması gerekiyor. Odun dokuyu gözümüze zarar vermeden. Bu biraz nazik, şüpheli olacak. Hiç gerek yok. Yenisini takıyorum. Şöyle. Yaprak sapı düşmüş. Hiçbir mahsuru yok. Bakın. Gözümü aldım yine. Odun doku şu şekilde. İçeride odun doku bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu yongalı göz aşı değil. Bakın. Tertemiz çıktı. Şimdi yerine takacağım.
Gölge oluyor ama şöyle bıçağın ucuyla aşağı doğru çekmenin bir mahsuru yok. Çektim. Fazlasını da kesip aldım arkadaşlar. İkinci gözümü de taktım. Şimdi üçüncü gözümün yatağını hazırlayacağım. Göz yönlerimi tamamen ben aşımı hangi tarafa yönlendirmek istiyorsam o tarafa yapacağım. Evet, şuradayım şu anda. T'mi yaptım. Alt çizgimi çizdim. Sağ yaptım. Bakın şöyle. Aşağı doğru indim. Canlı dokuya da kallus bölgesine de zarar vermiyoruz arkadaşlar. Fazla zorlamıyoruz. Bıçağımız keskin ama gözler nazik. Aldım. Şu şekilde. Evet, bir sağ, bir sol. Gözümü aşağı doğru kaydırıyorum. Ve gözü bu gözle oturttum. Fazlasını, yaprak sapının fazlasını aldım arkadaşlar. En son dalım kaldı. Sağ tarafı açtım. Sol tarafı açtım. Daha sonra bıçağın arkasıyla yatağını iyice açtım. Göz çubuğumla şöyle güzel bir göz belirleyip şu şekilde Aldım. Aynen yine odun stokuyu içinden çıkarıp aldım. Bu şekilde gözüm kaldı. Daha sonra gözü yerleştiriyorum. Bakın. Bu şekilde. Eğer zorlama olursa aşağı doğru bir çizik atabiliriz yine. Aşağı doğru yine kaydırıyorum. Ve aynı şekilde gözümün fazlasını kestim ve yukarı doğru kaydırdım. Tek tek bantlarını saracağım. Şu şekilde. Aşağıdan yukarıya doğru başlıyor. Aşağıdan başlayıp yukarıya doğru. Şöyle fazla hırpalamadan. Tam yaprak sapını oraya geldiğimizde hafiften şu şekilde elimize bastırabiliriz. Yine aynı yaprak sapını geçtik, gözü geçtik. Göz ezmeden şu şekilde geldik arkadaşlar. Silikonlu bağımızla açacağız. Bu bantlarımızı yaklaşık 17-20 gün sonra alabiliriz. Bu şekilde dallı yapmanın avantajı arkadaşlar, aşılarımız tuttuğu anda daha sonra dallandırmaya, şekil vermeye gerek kalmıyor. Direkt olarak taç almış oluyor. O yüzden dalla göz aşı yapmak her zaman avantajlı. Biraz sonra dallı göz aşı tekniğiyle büyütmüş olduğum ceviz aşılarım var. Onları göstereceğim. Yine aynı şekilde yaprak sapının üzerine geldik. Gözün üzerine kapatmadan geldim ve düğümümü attım. En son bu gözüm kaldı. Bu gözü de sarıp aşıyı bitireceğim. Bunda yaprak sapı düşmüştü. Çok da önemli değil. Bu şekilde.
Yaklaşık 10-15 gün sonra bu tomurcuklar, bu gözler patlamaya, hareketlenmeye başlayacak. Ondan sonra 17-20 gün sonra bu bantları alacağız. Gözlerimizden devam edeceğiz büyümeye. Evet. Dallı T göz aşısı yöntemiyle aşıladığımız, ağaç formunu aldırdığımız bir adet çentir ağacımız. Bakın aynı biraz önceki kiraz aşımızda olduğu gibi ana gövdedeki göz, yan daldaki göz, diğer yan daldaki göz, şu da bir diğer göz. Bu şekilde yapıp direkt olarak ağaç formunu aldırıyoruz arkadaşlar. Yine bir diğer ağacımız dallı T göz aşı tekniğiyle çentlere çevirdiğimiz, bakın lider olarak düşündüğüm sürgün batı tarafı sürgünü, güney tarafı, kuzey, kuzeybatı sürgünü ağaç şeklinde direkt aldırıyoruz bu şekilde. Yine bir diğer ağacım, bakın şu şekilde dallı, bir göz burada, bir göz burada, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bir gözde burada arkadaşlar. 8 tane göz yapmışız. Hepsi tutmuş. Ağacımızın formunu almış. Yine diğer ağaçlarımız da bu şekilde. Bu ağaçlarımızda dallı göz aşı tekniği kullanarak ağaç halini almış ceviz ağaçlarımız. Biz göz aşı tekniği kullandığımız için yarayı da çabuk kapatıyor. Gayet de güzel oluyor arkadaşlar, bakın. Şu şekilde göz aşı tekniği. Sonuçlar bu şekilde oluyor. Şu tutmamış bir gözümüz. Fakat yukarıdan bir tane yapmışız. O tutmuş. Bu şekilde. Bakın şu da kalın, daha kalın. Bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer ağacım. Cevizlerimiz de bu yıl soğuk yaptı ama bu ağacın da şurada meyve var. Şöyle orada. Ben bunlar hep dallı göz aşı tekniğiyle şekil verip taç oluşturduğumuz ağaçlarımız. Bu şekilde daha kısa sürece sonuç alabiliyoruz.
Şöyle. Ağacın hiç tacının şeklini bozmadan daha çabuk sonuç alabiliyoruz. Yani hemen yanımızda bir diğer kalem aşımız var. Mecburen kalem aşı yaptık. Ama şimdi bu şöyle olacak. İki kalem ikisi de tutmuş aşımızda. Biz bu yıl bu yarayı kapattıracağız. Bir kalemden bir sürgünümüzü büyütüp bu sürgünü 2,5-3 metre yapacağız. Öyle yaptıktan sonra sonbaharda tepe vurumu yapıp birinci tacı oluşturacağız ve şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde dallı T göz aşı tekniğiyle kiraz aşıladık. Aşımızı bu şekilde arkadaşlar. Aşılarımız tuttuğu zaman inşallah sonuç videosunu paylaşacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.